Merhaba arkadaşlar. Üçgende yükseklikle ilgili örneklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın AC ile neye eşit vermiş arkadaşlar? BC. Nasıl bir üçgenimiz var? İkizkenar üçgenimiz arkadaşlar. Bize buradaki BC uzunluğunu kaç vermiş arkadaşlar bakın. 10 birim vermiş. CK uzunluğunu kaç vermiş arkadaşlar? 6 birim. Şimdi burada bakın AC ile BC eşit diye arkadaşlar. Onu yerine yazalım. Burası da kaç birim olacak? 10. Burada özel bir üçgen oluştu arkadaşlar. ACK üçgeninde bakın 3, 4, 5 kuralımız var bizim özel üçgen olarak. 2 ile genişletin arkadaşlar. Bunlar ne olur bakın. 6, 8 ne üçgen oluşur? 10 üçgeni. O zaman AK uzunluğu kaç birim olur arkadaşlar? Bakın 8 birim. Bize ne sorulmuş arkadaşlar? Şu DE ile DF'nin neyini sormuş arkadaşlar? Toplamı. Buna X ve Y diyelim. Bu da tabana ait ne olsun? Yükseklik. Kuralımız neydi arkadaşlar? H neye eşitti? Eşkenarlara ait parçalar toplamının eşkenara ait yüksekliğine eşit kuralımız vardı değil mi? Evet, şuralar bakın ikizkenar üçgen bu. Bu ikizkenar üçgende şu eşkenarlara çizilen yüksekliklerin toplamı o eşkenara ait yüksekliğe ne oluyordu arkadaşlar? Eşit oluyordu. O zaman buradan biz H'ı 8 bulmuştuk ya, X artı Y de ne olur arkadaşlar? 8 birim olarak bulunmuş olur. Bunu şimdi deftere alın demeyeceğim çünkü Pisagor bağıntısı da işin içine girdi. Bu şekilde not olarak kalsın testimiz üzerinde. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar yine burada bakın nelere eşit vermiş bize? AC ile BC eşit vermiş. Bunu deftere alırsınız arkadaşlar. Buraları kaça kaç vermiş bakın? 10'a 10. Evet. Sonra DF arkadaşlar bakın ve DE. Eşkenarlara ait neler var arkadaşlar? Yükseklikler var değil mi? 4'e 2 birim verilmiş. Bize bunu verilenlere göre AB uzunluğunu sormuş da biz arkadaşlar bu yüksekliklerin toplamını nasıl değerlendirebiliriz bakın. Şöyle eşkenara ait bir tane yükseklik çizsek değil mi? Eşkenara ait olan yükseklik ikizkenardan dolayı h diyelim arkadaşlar buradan. 2 artı 4'ten neye eşit olur arkadaşlar? Söyleyin bakayım. 6'ya eşit olur. Evet. Şimdi dışarı bir tane üçgen çiziyorum. Karıştırmayın diye. Çizelim şöyle. Evet. Şu yüksekliğimi de renkli çizeyim arkadaşlar. Bulduk az önce ya, onu da yüksekliği renkli çizeyim şöyle. Şimdi bakalım neler vardı elimizde. A, B. Arkadaşlar şuraya H diyelim.
Buranın tamamı 10 arkadaşlar. Burası 10 arkadaşlar. Burası da ne bakın? 6. Evet. Ne üçgenimiz vardı arkadaşlar? 6, 8, 10 üçgenimiz vardı. O zaman burası kaç olacak arkadaşlar? 8. Buraya kaç kalmış olacak? 2 bize şu AB uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Buradan Pisagor bağıntısı yazabiliriz değil mi? Pisagor bağıntısı neydi? Dik kenarların kareleri toplam hipotenüsün karesi. Birazdan onu konuya da geçeceğim arkadaşlar. X kare 40 olacak. X'te ne olur arkadaşlar? Buradan 2 karekök 10. Evet. Bunu deftere alabiliriz. Evet. Devam edelim. 15. Şimdi arkadaşlar bakın nelere eşitlenmiş bize. AB ile ne eşitmiş arkadaşlar? AC eşitmiş. Evet. Bir de arkadaşlar nerelere eşit vermiş bakın. CD ile CD ile CB de eşit. Yani şurası da X. Evet. Ve BE uzunluğunu kaç vermiş arkadaşlar bize? Yüksekliği kaç birim vermiş bakın. Şuraya bize 12 birim vermiş arkadaşlar. BD uzunluğunu da kaç vermiş arkadaşlar bize bakın. 10 birim vermiş ve bize buradan neyi sormuş arkadaşlar? X uzunluğunu sormuş arkadaşlar. Şekli yan tarafta büyüteceğim şimdi bakın beraber bakalım. Bismillah. Daha rahat görün diye yapacağım arkadaşlar bunu, tamam mı? Evet. Dur onu geri alayım. O düzgün olmadı. Şunu da çizeyim de arkadaşlar birazdan kullanacağım, o dursun orada. Şimdi bu arkadaşlar ABC ikizkenardı. Yani şu AB ile AC eşit diye arkadaşlar. O zaman şuraya biz BE diyelim. Şu arkadaşlar şurayı da H diyelim. Şimdi şunu bir görelim ilk önce. AB ile AC eşitken arkadaşlar, tamam mı? Şu BE ile CH de eşit olur. Yani eşkenarlara ait yükseklikler ne olur arkadaşlar? Birbirine eşit olur. O zaman şuradan bakın bu BE 10 diyor. Ben buraya şu BE BE 12 iken arkadaşlar CH'da 12 yazabilirim. Sonra bakın bu BC ile BD eşitti ya. Bu ikizkenardı arkadaşlar. Yani şunlar eşitti şöyle. O zaman tabana ait yükseklik tabanı kaça bölecek arkadaşlar? 2. Buralar kaça kaç olur arkadaşlar? 5'e 5 olur. Şimdi bize şu x uzunluğunu sormuş arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şu üçgende. Özel bir üçgenimiz daha var. Birazdan Pisagor bağıntısında onu yazdıracağım. 5, 12, 13 üçgeninden x de kaç olur arkadaşlar? Evet. 13 olarak bulunmuş olur. Bunu da deftere alın arkadaşlar. Şimdi 16'ya bakalım arkadaşlar. Şimdi açıortayımız var, görüyorsunuz. Evet. Açıortay karşısındaki kenarı komşu kenar oranında böler arkadaşlar. Burada 5'e kaç oranı var görüyor muyuz? 3 oranı var. Burası da kaç olur arkadaşlar? 3, 4 ne kuralı var demiştik? 5 kuralı var demiştik değil mi? Bir de AB ile AC eşitmiş arkadaşlar. O zaman buranın tamamı da kaç K olur? 5K buraya kaç K kalır arkadaşlar? 2K kalır. Şimdi 4K ne oldu arkadaşlar? 24 K kaç oldu arkadaşlar? 6 oldu. Buradan arkadaşlar neyi görmüştük? Onu da yazalım. 3, 4, 5 üçgenini görmüştük. Bunları birazdan Pisagor bağıntısını anlatacağım size yine. Bize eksi yani 2K'yı soruyor arkadaşlar. Kaç olur cevabımız? 12. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Eşkenar üçgenimiz var. Eşkenar üçgende arkadaşlar bunu kural olarak yazdırmıştım size. Bakın buradan çizecek olduğum yükseklik arkadaşlar neye eşitti? Bu içteki noktanın kenarları olan uzaklıkları toplamı kadardı değil mi? H ne oluyor arkadaşlar? 3, 5, 7'nin nesi oluyordu? Toplamı. Evet. Evet. Kolay bir örnekti. Şimdi geçelim arkadaşlar Pisagor bağıntısı. Evet. Bunu deftere not olarak yazıyoruz arkadaşlar. Pisagor teoremi. Şimdi bir dik üçgende ne oluyor arkadaşlar? Dik kenarların kareleri toplamı görüyorsunuz. Neye eşit oluyor arkadaşlar? Hipotenüsün karesi. Yani A kare eşittir ne diyoruz arkadaşlar? B kare artı C kare. Bunu deftere not olarak yazıyoruz arkadaşlar. Uygulamasını yapalım şimdi. X kare neye eşit olacak arkadaşlar o zaman? 2'nin karesi artı 4'ün karesi. X kare ne olur arkadaşlar? 20. O da 4 çarpı 5 değil mi? 2 kök 5 olur. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi yine bir dik üçgen var. Hipotenüsün karesi arkadaşlar. X kare neye eşit olacak? 4'ün karesi artı 2 kök 5'in karesi arkadaşlar. Buradan x kare eşittir arkadaşlar. 16 artı 20 olur. 36 olur arkadaşlar x kare. Buradan da x kaç olarak bulunur arkadaşlar? 6 olarak bulunmuş olur. Evet, devam edelim.
Şimdi arkadaşlar yine bir Pisagor teoremi var, görüyorsunuz. Hipotenüsü vermiş arkadaşlar. Dik kenarlarımızı görüyoruz değil mi? O zaman 4 karekök 3'ün karesi artı x kare arkadaşlar 7'nin karesi. 16 çarpı 3 ne olur arkadaşlar? 48 artı x kare neye eşit olur? 49'a arkadaşlar x kare 1 olur. X de buradan 1 olarak bulunmuş olur. Evet, şimdi bakın arkadaşlar bunu deftere alalım. Burada bir tane neyimiz var? Dörtgenimiz var görüyorsunuz. Evet. İki tane 90 var arkadaşlar. Buradan iki tane ne oluşturabilirsiniz? Dik üçgen. Evet. Bu dik kenarların kareleri toplamı arkadaşlar x kare artı karekök onun nesi arkadaşlar? Karesi eşittir. Hipotenüs olacaktı değil mi? Yani şurası olacaktı. Yine aynı şekilde diğer üçgenimize bakın. 7'nin karesi artı 5'in karesi arkadaşlar. O da ne olacaktı? Hipotenüs. Yani ne olacaktı arkadaşlar? A kare. Bu A kareyi devre dışı bırakalım. Sorumuzu çözelim arkadaşlar. Yani karşılıklı kenarların kareleri toplamı ne olacak? Eşit olacak. X kare artı 10 arkadaşlar. 49 artı 25. Buradan x kare artı 10 arkadaşlar ne yapar burası? 74. X kare ne olur arkadaşlar? 64. X kaç olur? 8. Bunu deftere örnek olarak alırsınız. Devam ediyoruz. Şimdi özel üçgenlerden bahsetmiştim size değil mi? 3, 4, 5 üçgeni var arkadaşlar görüyorsunuz. Buradan bunların biz eğer birer katını alırsak 3, 4, 5. Arkadaşlar bunların ikişer katını alırsak 6, 8, 10. Bunların üçer katını alırsak arkadaşlar görüyorsunuz 9, 12, 15. Bunların arkadaşlar dörder katını alırsanız 12, 16, 20 üçgenleri oluşuyor. Bunları defterimize yazıyoruz arkadaşlar. Yine 5, 12, 13 arkadaşlar. Bakın birer katını alırsanız 5, 12, 13 arkadaşlar. İki katını alırsanız 10, 24, 26. 3 katını alırsanız arkadaşlar 15, 36, 39 üçgenleri oluşuyor. Bunu da deftere yazıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. 8, 15, 17 üçgeni var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. İkişer katını alırsanız ne oluyor arkadaşlar? 16, 30, 34. Arkadaşlar üçer katını alırsanız ne olur? 24, 8'in 3 katı, 15'in 3 katı 45, 17'nin 3 katı ne olur arkadaşlar? 51 üçgen oluşur. Bunları deftere yazıyoruz arkadaşlar. Bir de 7, 24, 25 üçgeni var arkadaşlar. İkişer katını alırsanız 14, 48, 50. Arkadaşlar üçer katını alırsanız 21, 72, 75 üçgeni olur. Evet. Bunları deftere örnek olarak, not olarak yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de K2, K, K kök 5 üçgeni var demiştim ben size. 1, 2 kök 5 bakın. İkişer katını alın 2, 4, 2 kök 5. Üçer katını alın 3, 6, 3 kök 5. Bunları deftere not olarak yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir tane örneğim var. Bunu deftere alacağız. Şimdi ilk önce ABD üçgenine bakalım. ABD üçgeninde ne var arkadaşlar? 5, 12, ne üçgeni var? 13. X 13 oldu. Şimdi ABE üçgenine bakalım arkadaşlar. ABE üçgenine baktığınız zaman buradan Y'yi bulacaksınız. 9, 12 geldi arkadaşlar. Bunu nereden görebiliriz? <clears throat> 3, 4, 5'ten değil mi? <clears throat> Üçer katını alın bakayım bunların arkadaşlar. 9, 12 ne olacak? 15. O zaman buradan 9, 12'nin üçgeni gelecek. 15, Y'yi de bulduk arkadaşlar. Bir de buranın tamamını toplayın arkadaşlar. Kaç oldu? 16. Şimdi ABC üçgenine bakın. Ne var arkadaşlar? 12, 16 geldi bakın. Orada duralım. Şimdi bunların dörder katını alın bakayım. 12, 16 ne üçgeni olacak arkadaşlar? 20 üçgeni. Evet. Buradan da neyi bulmuş olacağız arkadaşlar? Z'yi bulmuş olacağız değil mi? 12, 16, 20 üçgeni var. Buradan burayı kaç bulduk arkadaşlar? 13, 9, 12, 15, 12, 16 ne bulduk arkadaşlar? 20. O zaman X, Y, Z'nin toplamı arkadaşlar 13, 15 ve 20'yi toplayacağız arkadaşlar. Evet, toplayalım. 28, 48 olur. Bunu deftere örnek olarak alalım arkadaşlar. Evet, şimdi biraz önceki örneğimize benzer bir örneğimiz var. Evet, bakın BD'yi birleştirdik arkadaşlar. Burada ne üçgeni var? 6, 8, 10. Nereden görüyorsunuz bunu? 3, 4, 5 üçgeninin arkadaşlar iki katını alalım. Evet, 6, 8 ne olur? 10. Şimdi şu üçgende arkadaşlar Pisagor bağıntısı yazarsanız dik kenarların neleri? Kareleri toplamı, yani 2 karekök 21 karesi artı x kare neye eşit olacak? Hipotenüsün karesi arkadaşlar. Buradan 4 kere 21 ne yapar? 84 artı x kare ne yapar arkadaşlar? 100. X kare ne olur arkadaşlar? 16. X kaç olur? 4.
Şimdi bir örneğim daha var arkadaşlar. Bunu da deftere isterseniz alırsınız. İlk önce ABD üçgenine bakalım. Ne üçgeni var arkadaşlar? 5, 12, 13. Evet. Burası 12 oldu. Şimdi arkadaşlar sonra şöyle bir şey üçgenimiz oluştu. Bakın ABC üçgenine bakalım. ABC üçgeninde ne var arkadaşlar? X artı 5 var. Sonra 12, 15 var. Ne geldi aklınıza? 3, 4, 5 üçgeni değil mi arkadaşlar? Bunların biz üçer katını alırsak eğer 9, 12 ne üçgen olacak arkadaşlar? 15. O zaman buranın 9 olması lazım. X buradan kaç olur arkadaşlar? 4 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar inşallah.